Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sandık açılımı videosu yapacağız. Bu benim ilk videom. Devamı gelecek. Kanalı Klan adını açtım. Bunun gibi birçok videolar çekeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Küçükten büyüğe doğru gidelim. bin altı yüz kartlık turnuva sandığı açacağız. Aslında yarın açacaktım. Ama birazdan Turkish Republican turnuvası var. Ona da katılmayı düşünüyorum. bin altı yüz kart daha alırım oradan. İyi olur aslında. Bu arada klanda klanla ilgili bilgi vermek istiyorum. Karakale klanı üç bin üç yüz alımlar. Karakale iki klanı üç bin alımlar ve Karakale üç klanı iki bin altı yüz alımlar. Neyse hemen geçelim ve başlayalım. Önce şu gümüş sandığını bir açalım. on goblin işe yaramaz, çöp. Şu ücretsiz açalım. Pişman. yedi top. Aa, kraliyet devi bağışlarım. Büyücü. Normal. Altın, Tesla, top, mızraklı, goblin kulübesi. Taç açalım. Top, taş, top. Minyon sürüsü, üçlü minyon, felaket kulesi. Bari bundan bir tane büyülü çıksa. Hadi bismillah. dokuz yüz yetmiş dört, iki top, bir toplayıcı, yirmi altı goblin, elli dokuz buz ruhu, on büyücü. Ah, destansı gelecek. dört golem. Hadi bakalım. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. sekiz bin para. Bombacı, Tesla, buz ruhu, iskelet, havan. Hmm, başlarız. Barbarlar, ok, minyon sürüsü, roket, silahşör, top, ateş ruhu, alev topu, goblin kulübesi, çarpma, zehir, ayna, üç silahşör, minyonlar, üç balon. Efsane çıkmayacak galiba ya. otuz sekiz mini P K, felaket kulesi, kırk dört büyücü, kırk dört toplayıcı, Valkür, cadı, iskelet ordusu, yavru ejder, atıcı, Goblin fıçısı ve buz büyücüsü. İşte bu be. En çok istediklerimden biriydi. Sonunda çıktı. Sonunda çıktı. Şimdi destemde nereye koyacağım bunu? Şimdi destede nereye koyalım bunu? Şunu bir yükseltelim. Şimdi bunu destede ateş yeni deste mi koyalım? Şimdilik bunu şeyin yerine koyalım ya. Korumalar yerine şimdilik koyalım. Buz büyücüsü. Aslında bir de prenses gelse iyi olurdu da. Ya bomboş kaldı. Bir savaş atalım bari. Şu görevi de alalım. Evet. Tamam. Bir savaş atalım bari. İnşallah yeneriz. on level rakip. H K Sports'tan geldi bu arada. Alt klanından. Bakalım. Direkt fıçıyla başladı rakip. İlginç. Daha demin çarpmayı yükseltmeseydim tek atmayacaktı. Rakip biraz hızlı oynuyor. İlk kez buz büyücüsü kullanacağım. Bu arada yanlış kullanabilirim. Daha bilmiyorum. Bu arada rakip biraz askerleri bayağı iyi. Ama ilginç tabi. Kötü oldu bu. Ah be, boşa gitti çarpma. Neyse. Askerleri benden en az bir level daha yüksek. Ar- arkadan kraliyeti yollayalım. İksirini bayağı harcadı. Salacak bir şey yok. İyi atak yaptı. Hadi bakalım. Biz de yollayalım buz büyücüsünü. Prenses mi salacak? Rakip parça parça geliyor. Bu sefer olmadı diyecektim. Oldu. Az da olsa bir ateş edelim.
Rakip sağlı sollu gelmeye başladı bu arada. Çarpmayı da kullandı. Minyon sürüsü, minyon sürüsü. Hadi. Çarp. Bir buz büyücüsü daha. Aslında ilk kullanmama göre fena da değil sayılmaz. Bir tane daha, iki tane vursa. Ah be. Ah. Rakip bayağı sağlam. Stres yapmayın. Hadi oğlum. Ah be. Abi adam salacak bir şey yok. Aldı abi adam ya. Bir çarpma atacak, alacak. Ah be. Yenilmeseydik iyiydi. Neyse, ilk deneyimdi bu da. Eksi otuz beş. Belki Esports'tan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen.